Scudetto Yarışı'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün tek tabanca olarak sizlerleyim efendim. Ee, bugün Serie A'nın karşılaşmalarını kısaca ben bir özetleyeceğim size. Ardından da oynanacak maçları konuşacağız. Genoa Roma'yı dört bir ile geçti. Roma da kötü gidiş sürüyor. Genoa lige iyi başlamasa da e, çok iyi bir takım olmasa da Roma karşısında farka gitti. Roma'da sular durulmuyor. Ee, çok yakında orada da büyük çatıklar bekliyorum. Ee, bu skorla birlikte Genoa e, kaybetmesiyle birlikte Roma bana göre ilk sekiz yarışında artık çok ciddi bir yere aldı. Nasıl toparlanacaklar bilmiyorum. Ee, Frosinone, Atalanta, pardon Fiorentina bir bir sona erdi. Serie A'nın oyununa zevk veren iki takımın karşılaşmasında birer gol çıktı. Kazanan çıkmadı. Keyifli bir karşılaşmada e, bu iki takımın da pozitif oyunuyla birlikte gelen bir puan iki takıma da e, hayırlı olsun diyelim. E, Lazio Torino'yu iki sıfırla geçti. Zor beklenilen bir karşılaşmaydı. Sert olması beklenilen ve e, beraberlik kokan bir maçtı ama Lazio net bir skorla iki farkla kazanmayı başardı Torino deplasmanında. E, biraz da nefes alabildi. E, haftanın flash sonuçlarından biri Giuseppe Meazza'da yaşandı. Inter sahasında iki bir kaybetti Sassuolo'ya. Önde olduğu bir maçta e, kalesinde gördüğü iki goldeki Berardi'nin e, attığı Sassuolo'nun ikinci golü muazzam bir goldü. Sassuolo iyi savunma yapması da takım olarak iyi görüntü vermesi de e, yetenekli ayaklarıyla önce Juventus ardından Inter olmak üzere büyük takımlara karşı galibiyetlerini sürdürüyor. Bakalım Sassuolo bu başarısını ne kadar devam ettirebilecek? Birlikte e, beklenenin aksine yukarılarda tutunabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Inter'de de Milan maçından bu yana sürdü, e, gerçekleşen dalgalanma sürüyor. Bakalım bu Inter'e nasıl yansıyacak? Ölü toprağını ne zaman atacak Inter diyelim ve ardından Napoli Udinese maçına geçelim. Bir sürü e, spekülasyon, bir sürü tartışmaların gölgesinde olan maçta Napoli e, Udinese'yi dört bir ile geçti. Osimhen penaltı atmayı reddetti hocasının ve takım arkadaşlarının ısrarına rağmen ama ardından attığı golle e, tekrar hanesine skor yazdırdı. Kvaratskhelia uzun bir aradan sonra gole merhaba dedi. E, biliyorsunuz hafta içinde Rudi Garcia Osimhen kavgasının ardından Osimhen'in TikTok videolarıyla tartışma konusu olmuştu. Ee, Napoli cephesine dava açacağı söyleniyordu. Bakalım bunun yansıması nasıl olacak derken Napoli net bir galibiyet aldı. Ama e, Udinese'nin de kan kaybını düşündüğümüzde bu skor aldatmayabilir diyebiliriz. Bakalım neler getirecek Napoli için önümüzdeki süreçte hep beraber göreceğiz. Ee, Atalanta Verona'yı bir sıfırla geçti. Aslında Verona gibi dağınık bir takım karşısında önce Milan'ın ardından Atalanta'nın tek farklı kazanması açıkçası beni şaşırtıyor ama muhakkak sıkışık fikstürde burada etkilidir. Ee, Atalanta'da e, aldığı skorlarla çıkışını sürdürüyor efendim. Haftanın bir diğer önemli maçı e, Milan'dı. Milan sahasında deplasmanda Cagliari'ye karşılaştı ve kırmızı siyahlar sahadan üç birlik galibiyetle ayrıldı. Ee, önce bir sık geriye düştü. yirmi dokuzda ardından otuz kırk ve kırk beşte sırasıyla Okafor Tomori'nin golleriyle öne geçti. İkinci yarıda Loftus Cheek skor belirleyen golü attı. Milan'da ilginç şeyler vardı. Adli e, Serie A'da formasına kavuştu. İki sezondur Milan'da ama Serie A'da giydiği maç, forma giydiği maç sayısı bir elin parmağını geçmeyecek nitelikte. İyi bir görüntü çizdi ve daha da süre alabileceği konuşuluyor. Hücum hattında Okafor ve Chukwueze'ye süre verdi hoca. on birde şans verdi. E, Leao ve e, Giroud dinlendirildi. Maignan'ın sakatlığında da Sportiello güven vermeye devam ediyor Milan'da. Bartesaghi gibi merakla bekleyen isimler de ikinci yarı oyuna girerek süre buldular diyelim. Ardından Juventus'a geçelim. Juventus sahasında kırmızı kart gören Lecce'yi bir sıfır mağlup etti. Sassuolo mağlubiyetinin ardından e, burada bir tepki bekleniyordu Juventus'a. Skor olarak o tepki gelmese de puan olarak, yani fark olarak e, gelmese de skor olarak üç puan olarak Juventus kazanarak e, seyircisine kendisini affettirmeye çalıştı. Ardından da önümüzdeki haftanın maçlarını konuşalım. Napoli Lecce deplasmanına gidecek. Juventus'a bir sıfır kaybeden Lecce iyi de bir takım. Kolay maç olmayacaktır. Puan isteyecektir. Napoli dalgalanmalar sürüyor. Eğer o kara bulutları da atmak isteyecekse galibiyet hedefleyecektir. Ee, açıkçası maç bol gollü de bitebilir. Bana biraz beraberlik kokan gibi bir maç olarak görüyorum. Milan Lazio haftanın bana göre en e, sıkıcı olmaya aday e, maçlarından biri. E, Ben çok gol beklemiyorum. Ben e, sıfır sıfır, bir bir veya gibi bir skor bekliyorum. Daha çok beraberlik benim favorim. E, ama kazanan olursa da muhakkak bence tek farkla bir sıfır falan kazanır gibi düşünüyorum. Ardından Salernitana Inter. Salernitana çok değişik bir takım, sahasında da iyi sürpriz sonuçlara da imza atabilir. Inter karşısında Inter'de ama Milan maçından sonra süren düşüş nedeniyle toparlanmak isteyecektir. Keyifli bir maç bizi bekliyor. Ben de bu maçta karşılıklı e, gene gollerin olduğu ama e, iki birlik skorla ben Inter'in kazanacağını düşünüyorum. Keyifli bir maç bizi bekleyecek muhtemelen. E, Atalanta Juventus, ben Atalanta'nın e, bu yükselen formuyla Juventus karşısında e, güleceğini düşünüyorum ve e, Juventus e, açıkçası bu maçtan, deplasmandan mutlu sona ayrılamayacak diye düşünüyorum. Atalanta'da özgüven var. E, olumlu gelişmeler var. Juventus'ta ise dalgalanmalar var. Son başında umut verse de son zamanlarda tekrar eski günlerine dönme sinyalleri veriyorlar. Ardından Roma Frosinone. Frosinone'de kadar beğendiğimizi bu kanalda çok sık dile getirdik. Onun için ben Frosinone'yi e, maçta Roma'dan bir adım önde görüyorum. Lige yükselmesine rağmen Frosinone ben deplasmandan galibiyetle ayrılabilir diye düşünüyorum. bir sıfır e, oyun Frosinone'den yana diyelim. Ardından da Fiorentina Cagliari son maçımıza geçelim. Cagliari'nin durumu ortada. Ben Fiorentina'nın e, Cagliari karşısında e, skora gidip rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. üç sıfır gibi bir skoru gelmesi beni şaşırtmaz diyelim. Efendim bugünlük Scudetto yarışı kısa bir versiyon olarak e, benden bu kadar e, sona erdi. E, konuklarımla bir dahaki haftada görüşünceye dek hoşça kalın. Eğer e, videoyu beğendiyseniz de kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek de hoşça kalın.